Efendim herkese merhabalar. Salı günüyle birlikte esasında piyasalar açısından en önemli endeksleri, göstergeleri konuşmaya gayret ediyoruz. Sayın Burak Arzova ile birlikte kendisine önce yayına hoş geldiniz diyelim. Burak Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi yayınlar olsun.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim hepimize. Şimdi e, pazar akşamından itibaren daha temkinli olmamız gereken günler mi değil mi sorusunu soruyoruz. Çünkü bu Amerikan e, faizlerinin yükselmesi hep iki bin on üçte dediğimiz gibi Bernanke açıklamalarının etkisi gibi değil ve fakat piyasaları yine hisse senedi tarafında satışlara iten e, bir süreci beraberinde getirmeye başladı. Bugün biraz daha satışlar arttı. İşte Bitcoin siz daha çok takip ediyorsunuz. Ben e, daha eski kafalı olduğum için hiç uğra- uğraşmıyorum. Buz gibi soğuk duruyorum ona karşı. Çünkü zamanında alamadım diyeyim. E, ama yine biraz önce yayında öncesi konuşurken çok e, önemli bir noktanın altını çizdiniz. Ben de e, buna çok dikkat ediyorum. Piyasalarda bir kafa karışıklığı olmakla birlikte yani her iki tarafa da gidebiliriz, yani düşebiliriz de çıkabiliriz de sorusu olmakla birlikte hisse senetleri bazında ya da yatırım araçları bazında ciddi farklılıklar da oluşmaya başladı. Yani işte altın biraz biraz toparlanıyor, gümüş biraz biraz toparlanıyor, platin zaten bir olumlu havası var. E, Bitcoin'e bir satış geliyor, riskli aktif olduğu için satış var. Ama mesela Amerikan hisse senetlerine bakıyoruz. Orada e, havayolu şirketlerinde yükselişler var. Kapanacağız mı, açılacağız mı, Mart ortası ile birlikte ekonomiler toparlayacak mı derken bu tabloyu siz mesela on üzerinden değerlendirseniz, belirsizlik olarak söylüyorum. Hani V I X dedik ya, belirsizlik grafiği. on üzerinden de, e, değerlendirseniz hala ekonomi açısından, global ekonomi ve finansal piyasalar açısından bulunduğumuz yer on en iyi, sıfırda en kötü olduğunu düşünürsek neredeyiz sizce?
Ee, ben altı diye değerlendirebilirim. Yani biraz en kötünün üzerindeyiz ama tam çok iyi değiliz. Birkaç tane husus var. Belki onlardan bahsedersek daha açıklayıcı olabilir. Şimdi bir tanesi, kafalar çok karışık. Niye karışık? Çünkü Amerika on yıllıklarına baktığımızda aslında bir taraftan Amerika'da ekonominin iyileşme ihtimali çok ciddi bir şekilde fiyatlandı ve fiyatlanıyor da. Çünkü aşılama çok iyi gidiyor. Ee, aslında İngiltere'de mesela buna da dikkat etsinler bizi izleyenler. Mesela İngiltere'de son dönemlerde inanılmaz hızlı aşılama yapmaya başladı ki biliyorsunuz sonuçta mutasyonun olduğu yerlerden bir yer. Ee, ama bir taraftan da e, bu tabii ki Amerika on yıllıklarının çok hızlı yükselişi biraz da endişeye sevk etti aslında yatırımcıları. Çünkü acaba enflasyon gerçekten çok hızlı mı geliyor? Yani bu kadar hızlı bir şekilde bu süreçten Amerika ve diğer gelişmiş ülkeler çıkarlarsa, bu harcamalara dönüşürse ki olacak, ertelenmiş harcamalar enflasyonu tetikler mi? Bir taraftan da bir nokta dokuz trilyon dolarlık hala bir genişleme paketiyle devam eden bir süreç var.
Ama burada bir ayrışma var bence. Yani piyasalar çok paniklediler. Ama Fed ve Yellen bu kadar panik gözükmüyorlar. Belki panikler ama en azından konuşmalarıyla ya da genel davranışlarıyla bu şekilde davrandıklarını düşünüyorum. Fed'de de kafalar çok karışık olduğuna inanıyorum. Çünkü orada da ciddi şekilde çok önem verdiği, mesela Dudley'i geçen hafta takip ettik. O enflasyonun olabileceğini ve sert bir enflasyon hareketiyle karşı karşıya kalınabileceğini söyledi. Dolayısıyla piyasaların paniklemesi bir anda kar satışlarını ortaya koydu ve e, Amerikan on yıllıkları tabii inanılmaz bence hızlı arttı. Bu bir parça kafalarda karışıklıklara sebebiyet verdi. E, yani hem bir taraftan iyimserlik e, fiyatlanıyor, hem bir taraftan bu iyimserliğin getireceği bir enflasyonist süreç fiyatlanıyor ve bununla beraber de aslında yatırım araçlarında bir çeşitlenme var. Bir taraftan da bu metaller konusu, yani nadir metaller değil de sanayi metalleri olarak adlandırdığımız metallerde de bir yükseliş var. Yani bu da aslında ekonomilerin iyiye gitmeye ihtimali olduğunu fiyatlayan hususlardan biri. Mesela gümüşü ve platini ayrı tutuyoruz. Çünkü bunlar sanayinin içerisinde kullanılabilen temel e, kıymetli madenler. Ama altın daha farklı. Altın bir parça Bitcoin ve Bitcoin'le beraber hareket etme veya ters hareket etme özelliğine sahip. Onun için e, ben ayrışmaların olmaya başladığını düşünüyorum. Hem e, sermaye piyasalarında yatırım aracı olarak hisse senetleri açısından bir ayrışma var. Bunu dün de gördük. E, bu iyileşmenin en önemli fiyatlandığı noktalardan bir tanesi havacılık sektörü. Bunu görüyoruz. Perakende sektörü, burada fiyatlar yükselmeye başladı. Ama örneğin daha evvel çok prim veren e, biyoteknoloji şirketlerinde kayıplar olduğunu gördük. Ya da bazı teknoloji şirketlerinde ister istemez kayıpların olduğunu gördük ki bunlardan bir tanesi de mesela uzun zaman sonra ben çok yakından takip ettiğim için biliyorum. E, Apple'ın yüz yirmi beş doların altı, yani yüz yirmi beş doları görmüş olması hisse başına, ki bu çok uzun zamandır görmediğimiz bir şeydi. Diğer buna benzeyen teknoloji şirketlerinde de e, olumsuz hareketler ortaya çıktı. Dolayısıyla kafalar çok karışık. Yani e, bir parça bence dolara ve dolara yönelik eğilim de bu süreci tetikleyecek diye düşünüyorum.
Evet, enteresan bir durum var. Şimdi normal şartlarda hani ekonomiler iyiye gidecek e, ve taleple birlikte enflasyon olacak dediğimizde borsanın en sevdiği şeydir esasında. Ya borsalar enflasyon ortamını severler. Ama şu anda anladığım kadarıyla e, Amerikan faizlerinin yükselmesi ihtimali, yani ucuz paranın ortadan kalkması ihtimali bir balon olduğunu herkes kabul ediyor. Yani çok e, bu aşırı likitte dolayısıyla hak etmediği yerlerde şirket değerleri var. Onların normalize olabileceğini düşünüyor herhalde insanlar. Satışın bu, nedeni bu, değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, yani doğru, çünkü F E D tutanakları açıklandıktan sonra bu ortaya çıktı. F E D tutanaklarında dedi ki piyasalarda varlık fiyatlarındaki yüksekliğin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Yani burada Balon olarak söylemedi ama e, Fed tutanaklarında bu e, özellikle varlık fiyatlarının yüksekliğini Fed'in takibinde olduğunu söylediler. Zaten o gün de söylemiştim ben bunu hemen açıklandıktan hemen sonra. Bu aslında piyasaların bir satış dalgasına girebilmesi için temel onlara bir e, unsuru da ortaya koydu. Yani demek ki Fed burayı görüyor, burayı takip ediyor. Varlık fiyatları da aşırı değerlendi, özellikle hisse senetleri. Demek ki farklı uygulamalar ortaya çıkabilir. Yani Fed bu yönde de adım atabilir endişesi de bununla birleştiğini düşünüyorum. Yani sadece enflasyon diye bakmak doğru olmayabilir.
Peki, yani bu balonun söndürülmesi açısından yavaşça Fed'in bir şeyler yapması ihtimalini hala görüyor piyasalar. Çünkü yani dediğiniz gibi Amerikan Merkez Bankası Hazine Bakanı e, stresli gözükmese de onlar da önümüzdeki dönemde ortaya çıkabilecek tablo konusunda bir şekilde bir yani en azından Fed içerisinde belli mesajların çıkmaya başlaması piyasaları rahatsız etti. Peki bu noktadan sonra e, e, yani tekrar Fed'e ve Amerika'ya döneceğim ama bizim açımızdan da bakıldığında herhalde faizler öyle ya da böyle bir ara e, doğru ya da yanlış çok düşürülmüş olmasaydı bu kadar yatırımcı borsada olmazdı. O zaman da borsa bence bu seviyede olmayıp bu yurt dışı olumsuzluktan çok daha fazla satışla e, aşağı gelebilirdi diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Bizim hisse senetleri açısından baktığınızda ne görüyorsunuz?
Ee, olabilir. Yani bu da tabii ki temel unsurlardan bir tanesi ama bir taraftan da hani iyi, olumlu değerlendirilebilecek olan unsurlardan biri, hani bu faizin indirilmesi anlamında konuşmuyorum bunu. Yatırımcı sayısının borsada artıyor olması ya da artmış olması yeni halka arzları da tetikledi. Yani herkes bunu bir fırsat olarak gördü. İşte bugün en son okuduğumda otuz beş tane şirketin halka arz hazırlığında olduğunu, bunlardan büyük şirketler de var işlerinde. Ee, ama çok böyle belki balon gibi görebileceğimiz şirketler de olabilir. Ama netice itibariyle bence e, sürecin içerisine baktığımızda e, olumsuz yönleri de var, olumlu yönleri de var. Ama bu dalgadan ister istemez etkilenecektik ve nitekim etkilendik. Bence burada bizim için tehlikeli olan nokta borsadaki satış dalgası değil. Bence buradaki tehlikeli olan nokta şu. Bir önemli olan nokta, biz faizi arttırdığımız noktada aslında dünyanın da faizinin arttığı noktaya denk düşmüş olduk. Bu istediğimiz sürece e, gidememeye ihtimali bize e, fiyatlandırıyor bence. Yani istediğimiz zaman bu faizi indiremeyebiliriz. Çünkü dünya enflasyonist bir ortama giriyor. Üstelik ikinci konu, bizde enflasyon daha henüz düşme eğiliminde değil. İşte görüyoruz gelen e, TÜİK rakamlarını. E, en azından yani buna itiraz edenler falan var. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama resmi rakamlar üzerinden baktığımızda bile enflasyonun daha henüz aşağı doğru gitme ihtimali bile şu aylarda söz konusu değil. Bir de tam tersine dünya enflasyonist bir sürece girer mi? Bu enflasyon diğer ülkelerden Türkiye'ye ithal edilirse, ki bu da çok olası, dolayısıyla bizim işimiz katmerli zor hale gelecek. Onun için bence bizi bekleyen tehlike burada e, bu yüksek faiz ortamının uzun süre devam etme riskini taşıyor olmamız. Bu da ister istemez varlık fiyatlarını etkileyecek, borsayı da etkileyecek, diğer fiyatları da etkileyecek. Bence tehlike burada.
Evet, yani Türkiye, yani Çin'le büyüdü, Türkiye'de büyüdü noktasındaki maliyet, yani bu bir sürdürülebilir büyüme değil, enflasyon yaratan bir büyüme. Türkiye yavaşlamadan maalesef enflasyonu düşüremiyor. Şu anda enflasyonist bir ortam varken dünyada Türkiye ekonomisinin hızlanmaya değil yavaşlamaya mecbur olduğu bir dönemle de karşı karşıya kalabiliriz. E, o zaman yine aynı e, ikilem içerisinde kalacağız. O yüzden de zannedersem insanlar bu faizden de dolarlarını bozmuyorlar.
Evet.
Halbuki, halbuki yani enflasyon gelecek de olsa, şirket karlılıkları eğer açılmalarla birlikte yükselecekse herkes dolarlarını bozsun, hisse senedi alsın, hepimiz kurtulalım. Niye böyle olmuyor hocam?
Yani şimdi iki, iki tane yanılgı oldu burada. Bir tanesi çok önemli, benim önemli olarak takip ettiğim ekonomistlerden bazıları bu enflasyon e, nasıl olsa Amerika'da daha evvel de böyle bir parasal genişleme olmuştu, enflasyon olmamıştı. Bu sefer de olmaz yanılgısı içerisindeler. Oysa geçen seferki kriz, iki bin sekiz krizi bir finansal krizdi ve finansal piyasalara verilmişti. Yani harcama yönü çok daha azdı onun. Oysa şimdiki kriz tamamen bir reel sektör krizi ve doğrudan verilen destekler şirketlere ve insanlara veriliyor. Ve bu insanlar bir kısmı maalesef, yani genel olarak tabii hayatımız kapalı olduğu için harcamalarını ötelediler. Çünkü öncelikli olarak kendi hayatlarını sürdürmeye bakıyorlar. Bunlar tekrardan harcama yönünü açtıkları zaman işte orada enflasyon tehlikesi çok net. Bunu göremedik ve göremediler. Yani birçok kişi bunu göremedi. Biz söyledik burada çok kere. Ama bunun haricinde bir de önemli olan konu tabii doların ne olabileceğini çok kişi dolar endeksi üzerinden bilemiyor, takip edemiyor. İşte geçen hafta grafiklerde verdik. yedi yıllık dönemlerde dolar tekrardan yukarıya doğru hareketlenmeye başlıyor. Bence gene dolar değerlenecek ama burada da bir ayrışma olacak. Mesela dolar e, özellikle gelişen ülke piyasalarına karşı değerlenecek bu ülkelerin piyasa paralarına göre. Ama mesela şimdi İngiltere'de işler iyi gidiyor. Açılmalar olduğu zaman bugün gene yabancı basından takip ettim. Deniyor ki havacılık sektöründe uzun yol uçuşları olmayacak ama mesela e, Avrupa içinde işte Eylül ayı gibi aşılamanın bitmesini bekliyorlar. Avrupa Eylül'de açılırsa kendi içinde uçabilecek ya da aşı pasaportuyla hareket edecekler. Şimdi bu e, o ülkelerin para birimlerini en azından aynı zamanda açılabildikleri için ya da yakın zamanlarda açılabildikleri için para birimlerini birbirine denk düzeyde tutabiliyor. Mesela çok net baksın herkes, dolar sterline baksınlar. Yani burada çok büyük hareketler görmüyoruz. Tam tersi sterlin çok kuvvetlendi. Keza gene aynı şekilde euro dolar. Burada da aynı performansı görebiliriz. Ama mesela gelişen ülke piyasalarında bunu görmeyeceğiz bence. Ayrışma burada olacak ve bu ayrışma gelişen ülkeleri etkileyecek. Onun için bizi etkileyecek olan nokta bu. Ve yatırımcı da biliyor. Yani bu politikalar sürdürülebilir mi? Bence sürdürülemeyecek. Geçen haftalardan beri söylüyorum, iki üç haftadır. Çünkü siyasetin baskısı bence seçime doğru artacak. E işte geçmiş dönem güzellemeleri şimdiden başladı. Hep beraber görüyoruz. Çok iyi işler yapılmış meğerse geçmişte biz fark edememişiz. Dolayısıyla bu da e, Türk lirası üzerindeki baskı unsurlarından biri olarak duruyor. Ve yatırımcı bunu görüyor. Yani yatırımcı saf falan değil. Yatırımcı çok iyi biliyor ki Bu e, gelişmeler belirli bir süreci takip etmezse ve bu güven ortamı ortaya çıkmazsa elindeki doları bozmaz. Çünkü gene temel yapılan ikinci yanlış şu, gene Türkiye'deki analiz yapanların yanlışları şu. Türkiye'de dolara yatırım yapanlar alsat için yatırım yapmıyorlar. Servet korumak için yatırım gerçekleştiriyorlar. Onun için o serveti bir anda bozabilmek ve Türk lirasına geçebilmek çok uzun zamanlı bir güveni gerektiren unsur. Bu güven ortamı şu anda yok. Evet, adımları küçük bebek adımlarıyla atılıyor ama daha öyle bir güven ortamı yok. Bu ne zaman ki uzun süreli bir soluklu bir program olur, herkes bu programa sadık kalır, işte e, Merkez Bankası güçlendirilir, e, diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın almış olduğu kararlar toplumun genelinde kabul görür. O zaman belki bu paralar çözülmeye başlar. Ama şu an için bence bunun olamayacağını Merkez Bankası da çok iyi biliyordur.
Enflasyon, enflasyonun yüksek olması, dünyada enflasyon korkuları ve Amerikan dolarının finansmana ihtiyaç olan, üretim için, tasarrufu değil, yatırım için borçlanmayı mecburen yapan bizim gibi ülkeler için, bu modeller için e, şu anda tehlike çanları çalmaya başladı gibi gözükmekte. Geriye bir şey kalıyor o zaman. Yani esasında iki yanlış var. E o zaman iki doğru yapmamız lazım. Bir, maliye politikası ve para, para politikasında gerçekten kredibilitesi olan bebek adımları yerine dev adımların atılması lazım. İki, e, işte e, bizim turizmde de belki en büyük kayıplarımızdan bir tanesine neden olacak. Allah'tan küçük bir ülke ama Yunanistan aşı pasaportu çıktığında, hani İspanya'da, İtalya'da ciddi problemler var da Yunanistan en büyük rakibimiz olacak gözüküyor. Çünkü Avrupa Birliği içinde uçacaklar. Ve
E tabii sadece sadece söz kestim, sadece Yunanistan değil, İsrail. Mesela bugün aşılamada bir numaralı ülke.
tabii. Aynen.
Tunus, Cezayir, bunlara baktığımız zaman bunlar Akdeniz kıyısındaki olan ülkeler. Yani bunlar zaten normal şartlarda da bizim turizmimizi bir şekilde alabilecek olan çeşitli ülkelerdi. Bizim buradaki avantajımız tesis kalitemiz çok yüksek. Bunlara göre çok iyi hizmet veriyoruz. Hizmet kalitemiz var. Diğer taraftan da paramız çok düşüktü. Adam geliyor burada üç ayını geçirip gidiyordu.
Evet. Aynen.
Yani bu avantajlarımız vardı.
Evet. Dolayısıyla bu sene hani ben kırk yani yirmi yirmi beş milyar dolarlık bir turizm gelirinin yaz aylarda olabileceğini düşünüyorum hala. Ama burada çok enteresan da bir durum var. Dediğiniz gibi hem Yunanistan konusu hem İsrail konusu çok önemli. Dolayısıyla Türkiye'nin geriye kalan iki tane sorun var. Çok kısaca sorayım. Bir, e, Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkileri düzeltmekten başka şansı yok. Net gözüküyor gibi geliyor bana e, bu e, finansal ortamda. Orada e, ne göreceğiz? E, bu önemli. İkincisi de e, ben şuna çok e, takılıyorum. Tabii milyon dolarlık soru bu. Yani Dolar yukarı gidecekse eğer, esasen gitmesi ihtimali varsa altın gibi değerli metallerin düşmesi lazım normal şartlarda. Ama enflasyona tepki vermekte Amerika gecikirse o zaman altın çok yukarı gidecek, ondan sonra dolar yukarı gidecek gibi düşünüyorum. Bu hikayelerden hangisi e, daha hani olasılık dahilinde onu çok kestiremiyorum doğrusu. Ne dersiniz?
Şimdi altın satış yedi. Zaten ciddi miktarda düştü. Neden? Çünkü sonuçta çok güzel bir tabir var. Altın faiz vermez. Altın sabit getiri. Dolayısıyla eğer enflasyon olacaksa enflasyona yönelik olan varlıklar daha çok getiri sağlayabileceği düşünülerek mesela enflasyona endeksli tahviller, bunlar ciddi bir şekilde buraya giriş olur. Şimdi buradaki temel nokta tabii ki altının tekrardan yükseliyor olmasının sebeplerinden bir tanesi hep söylediğim gibi bir Bitcoin konusu çok dikkat edilmesi gereken konu çünkü birbiriyle farklı hareket ediyorlar. Burada bir bozulma var altın açısından. Bir diğer taraftan da Amerika tepkiyi verecek mi? Yani piyasa bundan da endişeli.
Heh.
Yani piyasa endişe duyuyor ama F E D sanki o kadar da bu enflasyonu önemsemiyor gibi davranıyor.
İki buçuğa kadar önemsemeyecek.
Dediğim önemsemeyecek. Yani sonuç itibariyle şu, şu var. Bence mihenk taşı, mihenk noktası bizim için bu e, hareketlerin başladığı nokta F E D'in tutanaklarının açıklanmasıdır. Ben hep onu söylüyorum.
Ha.
Bu açıklama bence piyasaları ürküttü. Onun için tekrardan altına girişin olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Türkiye özeline geldiğimizde Türkiye not artışını sağlamak istiyorsa sadece ekonomik anlamda doğruları yapıyor olması yetmeyecek. Amerika ile de ilişkilerin iyi olması gerekecek. Çünkü sonuçta bu not veren kuruluşlar neresinden bakarsak bakalım siyasi de aynı zamanda. Yani sadece sizin yaptığınız iyi işlere not vermiyorlar. Siyasi, siyasetinizi de notluyorlar. Onun için hatırlayalım. Yani hep biz bunları not düşürdüğümüz zaman eleştiriyoruz ama çok öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı Obama ile görüşmeye giderken daha uçaktayken bu kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyeye çıkarmışlardı. Yani daha Amerika ile ilişkilerin iyi olması bu anlamda da önemli oluyor. Dolayısıyla Türkiye bunların farkında. O nedenle son dönemlerde politika değişiklikleri çok net gözüküyor. Biden'ın daha henüz konuşmamış olması Sayın Cumhurbaşkanı'yla bu dönemin en azından bir parça yumuşama olarak görülebiliyor olması ve Avrupa Birliği konusunda da bence burada da U dönüş yaptık biz. Yani öyle sert çıkışları bırakarak Avrupa Birliği'nde de bir müzakere olabilecek noktaya geldik. Ha, burada Yunanistan çok akıllı olmak gerekiyor. Yunanistan mutlaka Türkiye'yi tahrik edecektir. Yani biliyor ki Türkiye'yi tahrik ettiği zaman sert karşılık alıyor. Ama akıllı bir politikayla o sert karşılığı vermeyerek müzakere masasında devam ederek bu süreci iyi yönetebiliriz. Ben hep böyle olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki buradaki temel şartlardan bir tanesi hiç unutmamak gerekiyor. Ne olursa olsun Amerika'nın Orta Doğu'daki yüzü İsrail'dir. Yani İsrail'le de ilişkileri iyi tutmak zorundasın. Yani onları yok sayamazsın ya da ne bileyim oradaki ilişkiyi e, dışarıda tutamazsın. O nedenle bence Türkiye'nin geçmişten İsrail'le olan köklü ilişkileri de bu süreçte gene normalleşme açısından önemli olarak gözüküyor. Onun için bana kalırsa bunun da farkındalar ve burada adım atacaklar. Ama ne kadar karşılık görebilir onu beraberce gene analiz ederiz.
Peki. Piyasalarda temkinli bir hava var. Satışların gelmesinin nedeni Amerika'da bir şekilde bir balon oluştuğu, değerlemelerin çok yukarı gittiği şeklinde. Bakalım Fed buna sert bir karşılık mı verecek, vermeyeceğini söylüyor. Ama önümüzdeki günlerde Yellen'dan ve Fed Başkanı'ndan gelen açıklamalar belirleyici olacak. Bakalım piyasalar tekrar balonu şişirmeye mi devam edecek yoksa yavaş yavaş söndürmeye mi çalışacak? Bizim açımızdan biraz daha gri bir havanın oluştuğu günler bunlar. Hem siyasette yaklaşan başlıklar, NATO Liderler Zirvesi ve Avrupa Birliği Zirvesi gibi, hem de e, Türkiye'nin e, bu noktada enflasyon konusunda net ve e, reformlar konusunda da e, artık adımları atıyor olması lazım. Çünkü piyasalarda hem yurt dışında hem yurt içinde yeni bir vites için bir yeni habere ihtiyaç var. Bekleyip göreceğiz diyelim. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum.